Zafer Şahin. Atam izindeyiz yerine hocam izindeyiz mi? C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Atatürk'ün milli mücadeleyi başlattığı Samsun'dan verdiği K H K'lıların hepsi görevine dönecek mesajı önemli bir kırılma noktası. Kim için mi? Önce muhalefet, sonra da seçmen açısından. Çünkü Kemal Bey'in kamudan uzaklaştırılan FETÖ ve P K K'lılarla helalleşmek istemesi an itibarıyla kendi tercihi gibi görünüyor. Bakalım kendilerine Millet İttifakı adını veren ittifakın diğer üyeleri milletin üzerine kurşun sıkanlarla helalleşmeye ne diyecek? Hepsi aynı görüşteyse seçmen sandıkta buna ne tepki gösterecek? Seçimde göreceğiz. Peki Kemal Bey atam izindeyiz modundan hocam izindeyiz moduna geçmek olarak anlaşılacak bu açıklamayı neden yaptı? Aslında hikayenin başlangıcı iki bin on dört yerel seçimlerine kadar gidiyor. Bakınız dönemin C H P milletvekili Birgül Ayman Güler'in parti yönetimimiz inkar etse de yerel seçimde cemaatle birlikte yürüdük açıklaması maalesef çabuk unutan bir milletiz. on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminden sonra FETÖ'nün siyasi ayağı ortaya çıkarılsın diyen Kemal Bey'in danışmanlarından ikisinin FETÖ'den tutuklandığını unuttuk. Danışman Fatih Gürsul'un örgüt üyeliğinden on yıl altı yıl hapis cezası aldığını da. Kemal Bey'in kontenjanından C H P Parti Meclisi üyesi yapılan Alper Keten ve Caner Yeni Dünya'nın haklarındaki FETÖ iddiaları sebebiyle darbe girişimi sonrası görev yaptıkları üniversitelerde açığa alındıklarını kaç kişi hatırlıyor? iki bin on birde C H P'den milletvekili seçtirdiği Aykan Erdemir hakkında FETÖ'den yakalama kararı çıkarıldığını, Kemal Bey'in yakın ekibinden ve örgütün Abant toplantılarının vazgeçilmezlerinden Profesör Doktor İştar Gözaydın'ın FETÖ'den tutuklandığını kaç kişi biliyor? Darbe girişiminden sonra Adana'da FETÖ'den alınan gazetecileri tek tek kalabalığa alkışlatan, on beş Temmuz'u kontrollü darbe ilan eden Kemal Bey'in K H K'lılara af müjdesi vermesi sürpriz değil. Çünkü Kemal Bey'in etrafı kuşatılmış durumda. Acı ama yalın ve saf gerçek bu. Geldiğimiz durumun özeti, sözde Atatürkçü hassasiyetlere sahip bir ittifak, Atatürk'ten ve kurduğu cumhuriyetten nefret eden iki terör örgütünü yeniden devlete yerleştirmeyi bir seçim vaadi olarak gündeme getiriyor. Fondaş medyaları da bu tiyatroya alkış tutuyor. Kavga büyük. Bunlara rağmen ve bunlar için de Türkiye'ye sahip çıkmaya, Türkiye'yi korumaya, kollamaya devam etmek artık bir vatandaşlık görevi. Mine Tozlu Sineren'e iki soru. Daha önce de yazdık, tekrarlayalım. Bu ülkede her kim devletin, milletin bir kör kuruşuna çöktüyse, yolsuzluk yaptıysa, rüşvet aldıysa ya da verdiyse iki elimiz yakasında. Kimsenin hırsızlığına, usulsüzlüğüne göz yumacak değiliz. Rüşvetin, yolsuzluğun sağ solu olmadığını, amasız fakatsız üzerine gidilmesi gerektiğini biliriz. Aynı hassasiyeti keşke kendi mahallesinde dönen dolapları yok sayıp her akşam televizyonlarda etik, ahlak nutukları atan arkadaşlardan da görebilsek. Ama ne mümkün. Ama şu sıralar S P K'da yaşandığı iddia edilen rüşvet çarkını ortaya çıkardığını düşündükleri iş insanı Mine Tozlu Sineren'in anlattıklarıyla meşgul.
Mine Hanım'ın şirketinin S P K'nın kara listesinde olması, kendisi, şirketi ve yöneticileri hakkında geçmişte açılan soruşturmalar hiç ilgilerini çekmiyor. O zaman filmi biraz daha geriye sarıp Mine Hanım'a onların soramadığı iki soruyu bir soralım. Soru bir. doksanlı yıllarda nerede çalışıyordunuz? Çalıştığınız kurumdan nasıl ve ne sebeple ayrılmak zorunda kaldınız? Soru iki. Bir siyasi partinin İstanbul İl Başkanı ile herhangi bir akrabalık ilişkiniz var mı? Bu soruların cevapları önemli Mine Hanım. Çünkü ayrıntılar bütünü anlatır. Evlat nöbetindeki analar. Dile kolay. Neredeyse bin yüz gündür Diyarbakır H D P il binası önünde dağa kaçırılan çocuklarını bulmak için nöbette analar. Birileri görmezden gelse de, çığlıklarına kulaklarını tıkasa da onlar üç Eylül iki bin on dokuzdan beri evlat nöbeti tutuyor. Bu aslında kanlı terör örgütüne karşı anaların kocaman bir meydan okuması. Yarın bu onurlu ve zorlu nöbetin üçüncü yıl dönümü. Ağustos ayında İstanbul'da bir evlat nöbeti çalıştayı düzenlendi. Bitlis Eren Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adem Palabıyık ve AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün organize ettiği çalıştayın katılımcıları üç Eylül'de analara destek için Diyarbakır'da olacak. Ana yüreğinin aşamayacağı bir zorluk olamaz. Ama analara da yalnız olmadıklarını her fırsatta hissettirmek lazım. Bu ziyaret o açıdan çok önemli. Diyarbakır anaları yalnız değildir. Milyonların desteği ve duaları hep onlarla. Zafer Şahin.
Mehmet Metiner. Acılarımızı ortaklaştıracak insani duruş gerekli. Hangi ara bu hale geldik? En basit insani bir sahiplenmeyi bile nefret ve husumetle karşılayan bir anlayışa savrulmak, kendi değerlerimiz adına üzücü. Bizim mahalleden birilerinin evladını yitirmiş bir ailenin acısına sahip çıkmayı bile suç haline dönüştürdüklerini görmek ziyadesiyle hazin. O herkesin parmakla gösterdiği adalet anlayışımız, hakkaniyet duygumuz, herkesi yürekten sarıp sarmalayan o asil merhamet damarımız, yaratılanı yaradandan ötürü severiz anlayışına yaslanan kuşatıcı sevgi anlayışımız hani, nerede dostlar? İçimizdeki insanı hangi ara öldürdük söyler misiniz? Bırakınız karşı mahalledekilerin söylediklerini anlamayı, birbirimizin ezberlerine ters düşen sözlerini bile anlamından kopartarak, en fenası da çarpıtarak suçlama yoluna gitmeyi marifet sananlarımızın sayıları çoğalıyorsa, bunda hiç mi kabahatimiz yok bizim? Var elbette. Zira bizlerin, biz önde gidenlerin dili değişti dostlar. O yüzden üzgünüm. Yürekten gelen o herkesi sımsıcak kucaklayan eski dilimize yazık ettik. Kendimize yazık ettik. Hiç kimse unutmasın. Nefret ve husumetin dili bumerang gibidir. Kendi fanatiklerini oluşturur evvela ve sonra günün sonunda o fanatikler o dilin sahiplerini bile beğenmez hale gelir.
Kendi hoşlarına gitmeyen veya nefretçi söylemlerine hitap etmeyen laflar ettiğinizde, velev ki o laflar ayet ve hadislerden süzülen laflar bile olsa, o fanatiklerin dilleriyle sizi de biçtiklerini görür, üzülürsünüz. Kendi dillerimizle kendi canavarlarımızı oluşturmaktan vazgeçelim dostlar. Yoksa günün sonunda her birimiz, hepimiz dizlerimizi dövmeye başlarız. Cehaletten beslenen fanatizme zinhar izin vermememiz lazım. Aksi takdirde o fanatizm döner bizi vurur. Bizi biz olmaktan çıkarır, başkaca bir şeye dönüştürür. Vicdanı, merhameti, yüreği, sevgisi ve saygısı olmayan bir mecranı fanatik neferlerine dönüştürür. Bunun emarelerini görüyorum dostlar. Ön almazsak her mahalleye sirayet etmiş olan fanatizm zehir gibi yayılacak. Son kertede hepimize ve ülkemize kaybettirecek demedi demeyin. Sosyal medya bu açıdan tam bir sorun kaynağı. Sırf bir şey söylemek için veya birilerine cevap vermek için ne denildiğini, niçin denildiğine bakmadan saydıranları gördükçe üzülüyorum. Önce anlamak lazım. Kimin söylediğine değil, ne söylediğine bakmak lazım. Tabii ki kimin söylediği de önemlidir. Lakin Hazreti Ali Efendimizin dediği gibi asıl ne söylendiği çok daha önemlidir. Ne yazık ki düşman olarak kodladığımız birileri ne derse desin, anında karşı çıkmayı, doğru söylüyorsa bile reddetmeyi marifet zanneden insanların varlığı sahiden üzücü. Bu insanlar bir bakıyorsunuz kendi sloganik ezberlerine ters düşen kendi mahallesindeki saygın insanlara saydırmayı da dava adına gerekli görüyorlar. O saydırdıkları veya nahoş suçlamaların muhatabı kıldıkları insanların uzun yıllara dayalı kültürel birikimine ve siyasi tecrübesine bakmadan ileri geri konuşmalarını gördükçe savrulmak istendiğimiz yer adına üzülüyorum. İşin daha üzücü yanı, onların dediklerini demediğinizde sizi böyle bilmiyorduk, meğer siz de diye başlayan uğursuz ve çirkin sözlerle sizi mahkum etmeye çalışmaları. Eminim konuştukları konularla ilgili kayda değer bir tek kitap veya makale dahi okumamışlardır. Ama kendilerinde pervasızca sizi mahkum etme hakkını görebiliyorlar. Sloganlarla düşünenlerin tarafgirlikleri kadar düşmanlıkları da bayağı üzücü ve rahatsız edici. Sizin onca birikiminizin ve tecrübenizin hiçbir önemi yok ama anlamlı bir tek cümle kurmaktan aciz o fanatik insanların sloganları her şeye yetiyor. Sloganların kurbanı olanlar sizi de o sloganlarla düşünmeye davet ediyorlar. O sloganik zihniyetle hizaya ve sigaya çekiyorlar. Deneyin görün, husumeti ve düşmanlığı çoğaltan ve içinde de bolca hakaret olan bir sloganik paylaşımda bulunun, ne kadar alıcı olduğunu görürsünüz. Ama Kur'an'dan herkesi düşünmeye ve akletmeye çağıran bir ayet paylaşın bir de alıcısına bakıp aradaki farkı görürsünüz. Ha bir de adınız varsa sırf size cevap vererek adınız üzerinden kendini güdümleştirmek niyetinde olanlar da cabası.
Önümde bir fotoğraf duruyor. Bir yaşlı Kürt babanın kucağında taşıdığı beyaz örtüye sarılı bir kutu var. Meğer o kutunun içinde Diyarbakır Sur'daki çatışmada ölen terörist oğlunun kemikleri varmış. Terörist bile olsa bir anne babanın evlat acısını sahiplendiğinizde hemen o birileri şahsınıza nefretlerini en yaralayıcı kelimelerle kusmaya başlıyorlar. Üstelik söyledikleriniz üzerinden değil, demedikleriniz üzerinden dediğinizi varsayarak suçlamalar boca ediyorlar. Başıma geldiği için biliyorum. O yüzden üzgünüm. Evladının ideolojik aidiyetinden veya örgütsel bağından bağımsız tamamen insani ve vicdani nedenlerle o Kürt anne babanın acısına en basitinden saygı duymanın neresi yanlış? O Kürt anne babalar bizim vatandaşlarımız, bizim canlarımız elbet. Acısına devlet ve millet olarak biz sahip çıkmazsak, dahası ve en fenası onlara da terörist nazarıyla bakıp iyi oldu, hak ediyorlar deyip dışlarsak, sadece onları değil, onlarla beraber ailelerini de akrabalarını da kaybetmiş oluruz. Terörist evladı üzerinden sadece anne babayı değil, tüm aileyi, hatta sülaleyi terörist ilan edip topunun canı cehenneme naraları atanların paylaşımlarını gördükçe insanlık ve inancımız adına utanç duyuyorum. Diğer yanı çok daha üzücü elbette. Topyekün o aileleri terör örgütünü kucağına iten tehlikeli ve düşmanca dil, milletimizin birliği açısından zararlı, siyaseten de yıkıcı ve bölücü. Mehmet Metiner.